Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dying Light serimize devam ediyoruz. En son şey olmuştu, bir tane okula gitmiştik. Şeyler bu A'nın adamları bir tane okulu ele geçirmişti. Biz de okulu onlardan geri almıştık. Ama okulda antizin arıyorduk onlardan almak için. Bu zombiler kesin benim sesimi bastırıyor. Ben biraz daha seslerini kısayım bu itlerin. Şöyle dur, karıştırıcıyı bir açabilir miyim? Neredeyse ya? Burada, tamam. Şimdi şunu şöyle sesini çok daha azaltalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar en son Jade antizin yerine şey bulmuştu. Plastik patlayıcı C4 M4 bir şeyler bulmuştu. Muhtemelen şey yapacağız arkadaşlar. Lan! Lan çocuğu rahat bırak lan. Aa, bak bak bak, bizim adama bak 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 bak. Yiğidim benim be.
Konuşuyor böyle.
Oğlum daha. Ha, seni kurtardım, bana ödül versene. Pis falan.
Ece bu.
Oo, money money en sevdiğim.
Bak verdi, gördün mü?
Hı.
Bana da verdi.
Evet. En son arkadaşlar bir patlayıcı bulmuştuk. Muhtemelen patlayıcı bir tane A'nın bir tane kocaman bir tane çok fazla bir tane dedim, pardon.
Patlayıcı RPG'si var ya.
Tamam oğlum bir sus. Ben konuşurken sen niye konuşuyorsun? Bir tane kuleyi patlatacağını falan söylemişti ama elimizdeki patlayıcılarla bunları patlatamayız falan demişti. Muhtemelen o patlayıcıları şeyde kullanacağız. Oğlum konuşma.
Hey, have you seen that house with the red smoke pouring out of it? If Rais's people spot it, they're gonna come knocking on his door.
Anın adamları görürsek kapımıza dayanır. Biri gidip
Someone ought to warn him.
I've got enough trouble right now, but I'll think about it.
uyursa. Ama bu adam niye benim yüzüme bakmıyor? Neyse. Muhtemelen patlayıcı bir tane A'nın kulesi vardı. Orayı için kullanacağız. Hani bir tane adam söylüyor diyor bak. İsmini hatırlamıyorum o kadar bile.
Jade called me. She's taking the explosives to Saeed.
Patlayıcı. Tamam, Sait'e götürsün. Sait kim? Sait. Üst katta. Üst kata nasıl çıkılıyor? Çıkılmıyor herhalde. Ay, buradan çıkılıyor. Yalnız kulenin yani bir yeri böyle. Bu abi zombi virüsü var, ben kaçar. Ya hı. Bak ha. Ya şeyin bir bölgesinde asansör var, bir bölgede yok. Ne ya bu böyle hani işte kapitalist her yer falan diyormuşum.
Şey ya böyle. Hani para ver, fazla para verenlere, oğlum bir sus. Fazla para verenlere oraya koyuyorlar. Fazla para vermeyenlere asansörsüz yerleri.
Crane, Saeed told me about the explosives you guys found. How perfect is that?
Evet, ben de onu dedim.
Jade gave them to him. Saeed used to be on a bomb squad, so he knows about that stuff.
Yeah, kid, that was a lucky find. Would have been better to turn up some antizin, though.
My buddy Omar is making sure Saeed's putting good timers on those things. We have to be able to get our asses out of there before they blow.
Whoa, we? There's no we in this. I mean, yeah, that nest needs to go, and now it's possible, but if it gets done, I'm doing it on my own.
Hayır. Çıkabilirizse ancak yapacak, ben tek başıma yapamayacağım.
But it's my plan.
And I will execute it perfectly, I promise.
But
Ama öf be.
ah, shit.
Tartışmak duvara konuşmak gibi zaten.
There's no use arguing with you, is there?
İyi. Sait, bombaları bitir.
Fine. I'll contact you as soon as Saeed's finished with the charges.
Bitirmez seni bulurum.
Rahim, do we have a deal?
I guess.
Do we have a deal?
Bir soru sorduk.
Yes.
İyi anlaştık.
We have a deal.
Okay, one more thing. I keep seeing this bizarre kind of infected.
Tuhaf bir mağaza görüyorum.
Is Dr. Zere out at his trailer? I'd like to talk to him about it.
Doktor Zere tırında mı?
Nah, he's down in sick bay visiting Dr.
Hayır.
Lena.
Revirde içeride diyor.
Thanks, kid.
Sağ ol genç.
I'll see you soon.
Görüşürüz. Adama genç diyor da adam bizden büyük mü? Yok ya, değil. Umarım.
Biz büyüküz.
Biz daha büyüğüz.
There it is again.
Ne oluyor orada, bir dakika.
That doesn't sound like Bahir.
Aa, bu zombi. Ay. Ay bak. Hayır hayır, ben ayrımcı değilim. Durun. Durun lütfen. Ama adamı gerçekten zombi zannettim. Yani şaka maka yapmıyorum burada. Irkçı komediler falan yapmıyorum. Gerçekten öyle zannettim. Savaş günlüğü al.
Hey, Doc, you got a minute?
Oh, it's Kane.
2 dakika var mı? Şey, sen miydin?
Yes.
Kane mi? Nasıl yardımcı olabilirim?
How can I help you?
Kane mi?
Hey, Crane.
Crane. Garip bir manzara gördüğünden bahsetmiştin, hatırlıyor musun?
Remember when I told you about that weird infected I saw? You know, the one who took one look at me and hauled ass away?
Hani beni görüp koşa koşa kaçmıştı. Evet, yine gördüm.
Well, I just saw another one, and it did the same thing.
Aynı şeyi yaptı.
Hmm. I believe I have heard your colleagues talk about those creatures.
Sinekler kendi aralarında bu yaratıklardan bahsediyorlar. Kaçkın diyorlar.
Bolters, they call them. Apparently, they favor certain areas of town over others, but only appear at night.
Görünüşe göre şehrin belli yerleri tercih ediyorlar ama sadece geceleri ortaya çıkıyorlar.
I don't suppose you could catch one and bring me a sample of its flesh.
Birini yakalayıp bana etinden örnek getirmen mümkün mü? Mümkün olur mu? Baba olur.
You see, a thought occurred to me. A long shot, I realize.
Bunun farkındayım ama eğer.
But if these creatures favor areas where I left my experimental bait, well, let's not get ahead of ourselves.
Babaya mı sen babasını?
Please do obtain a sample, but it has to be fresh.
Tamam.
So you have to get it back to me quickly.
Okay, and where exactly do I find these things?
I'm told that quartermaster chap has been keeping track of them.
Tamam. Tamam. Lay lay lay.
Hadi asansörle inelim.
Zere asked me to bring him a sample from that bolter I saw in front of the school. He said they've been spotted in specific areas of the city.
Tamam tamam.
There's a lot to be done around the tower. I hope you find some time to take a look at the book.
Aptal mısın biraderim sen? Aa, sen aptalsın değil mi?
What can I do for you?
Söyle kardeşim sus bir.
Doc Zere says you know where I should look for these, bolters.
Zere şu senin kaçkınların yerini senin bildiğini söyledi.
Super fast infected, covered in big green blisters.
Çok hızlı koşan marazlar mı?
Oh, yeah.
Üstelik kocaman. Aa evet. Tamam.
I can point you in the right direction.
Sana yerlerini göstereyim. Göstereyim mi?
Here.
<laughs> Words to live by, thanks.
Tamam. Tamam. Ben yanlışlıkla
Thank you.
E'ye bastım. Ay jeton. Tamam. Kullanmak istiyor musun mu? Şunları alabilir miyiz?
Ananasate, ananasaki. Sıktı. Ananasaki.
We really needed these supplies.
Tamam, eşyası kalmamış adamın.
Abi yere bak.
Oo, tamam. Çok gerçekten çok işime yarıyor.
Hangi alanı?
Bunlar hiçbir işe yaramıyor ki. Ev yapımı el bombaları. Olabilir.
Bu ne?
Şansı tam biraz etkisini tamir etmek kullanmaz. Tamam, bunu alalım. Bak bu iyi bir şey.
Nasıl yapıyor abi? Nasıl iyi bir şey?
Ya şöyle şimdi yuvadan az mı gidiyormuş bir şey? İşte bir şeyler. Bu ne oğlum? Thor buraya elektrik vermiş gibi. Artık geçebilir miyim? Tamam. Kaçkınlar. Gece ortaya çıkan kaçkınlar haritada işaretli beslenme alanlarında bulunabilir. Ha, bir başımızda o eksikti zaten. Evet, bizim de zaten bir tarafımızda kurt var.
Hey, what's up, Spike?
Ne kokusu ya sen koy.
Just FYI, if you need me, I'll be at the ferry station helping Morgan prep the barge.
Ay şimdi bir dakika şimdi. Bunların en yakın beslenme alanları nerede abi? Bak hemen şurada bir beslenme alanı varmış.
Ay uyu dedim.
Buraya en yakın ev burada bak. Ben şuraya gidiyorum. İşaret ver koydum mu ben şimdi oraya? Neye basacağım? Yakınlaştır, uzaklaştır, harekat, açıklama. Buraya şey yapayım. Tamam. Mavi yer. Ah. Ya ablacığım bir gider misin ya? Lütfen git artık. Yüzünüzü görmek istemiyorum. İstemiyorum artık. Senin bir ayrıcalığın yok. Senin de yüzünü görmek istemiyorum. İğrenç zombi. Arkamdan kim bağırıyor abi? Ya bir çıkın gidin ya.
Şimdi çillerini kulu.
Şöyle çık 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 hadi.
Şimdi çillerini kulu kulu. Şimdi çillerini kulu kulu.
Abi oradan oraya.
Abi ayağım kulu.
Ne? Ne? Nani? Nani? Adam.
Yok.
Oh shit, here we go again.
Ay uçtu gitti. Uzaya gitti.
Evet tabii çok mantıklı. Oyun her zaman bug'a girer. Aslında açık dünya oyunu yani, bu bug'ları kabul edebilir miyiz?
Evet bu oyunda uzaya gitti.
Ben kabul edemem, üzgünüm. Siz kabul edebilirsiniz edin. Ben kabul edemem. Abi ben o kadar öldürmüşüm adamın. Ya silahımın şeyini kullanmışım, dayanıklılığını kullanmışım.
Ha. Ay
O kadar şeyi kullanmışım.
Asla kadar.
Oğlum bir sus artık. Bir sus.
Allah'ın patlattı.
Ben konuşurken konuşma. Sus artık ya. Çıkalım şuradan.
Çık.
Benim silahımın durabilitesini kullanıyor hem de ödülümü de vermiyor. Yere git kardeş yani. Az
Al.
oyuncu zulası. Bu ne? Wow.
Bunu al, bunu al.
Seçkin kalite.
Abi alalım mı?
Hı.
Al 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 al.
Oğlum zaten bende var. Bir sus oğlum bak. Çocuk.
Nerede? Nerede var?
Bak kaç, 118 vuruyor. Bu 118.
Ama çok vuruyor, onu alalım mı?
Evet, benim güçlü baltamdan bile fazla vuruyor. Şunu alabilir miyim?
Alabilirsin. Ama çünkü ondan daha iyi vuruyor.
Mesela bunu aldım varsayalım bak. Bak bir saniye.
Ben
110 bu kaç? 59'a
59'da çok vuruyor.
sanırım bu daha iyi. Tamam.
Hadi bıçakla.
Şimdi seçkin malzemelerim olduğuna
Hadi bıçakla bakalım. Arkadaşlar bakalım mı? Nasılmış?
yatacak yer nerede? Abi bir dakika, burası base değil mi? Güvenli bölge değil mi? Yatacak yeri yok. Nerede yatacağım ben?
Hı.
Tabii tabii.
Abi yatacağız, hayvan dövüş. Abi ne yaptın ya?
Pardon kardeş.
Abi bak burada zombi geliyor, tamam mı bak.
Abi bizim herif de 13 saat boyunca uyumuş.
Abi zombi. Kaç saat uyuduk ya, uyuduk.
Şu bir dakika, en çok vuran silahım hangisi bu? Tamam. Kaçkın dokusu.
Okay, Doc.
Tamam ben aldım.
Here comes your chunkless zombie guts.
Örneği incelemek için zerreye götür. Zerre ihtimal yok. Gelsenize lan.
Sen de bağlı abi.
Lan kes.
Kendine at.
Ne oldu lan he? Hadi yallah.
Kendine at.
Abi kim bağırıyor? Sen bir şey değilsin ki. Götü boklu zombiye bak ya. Neyse. Evet, gerçekten çok basit oldu gördüğünüz gibi. Çocuğun kafasına çaktık. Aldık elinden şeyi. Prim alma. Prim.
Ne?
Prim peşin. Tamam tamam sus sus. Şş, tamam. Şş. Onu duymadınız. Öyle bir şey duymadınız. Onu yan komşu söyledi. Kardeş. Öl. Arkadaşlar istiyorsanız kanala Fortnite videosu falan da atabiliriz ya. Fortnite, PUBG. Onlar cepte zaten.
Ama çünkü ben Fortnite'dan daha iyi oynuyorum.
Oğlum ben seni tokatlarım lan Fortnite'da. Şşş. Aslanım yapı yapamıyor olabilirim.
Aslanım ben yapabiliyorum. Sen yapamıyorsun ki.
Kardeş ilk maçımda birinci oldum. İkinci maçımda ikinci oldum.
Hayır ben birinci olmuşum. Kafası kop.
Yalnız ben bu orakla nasıl kafasını patlatmış olabilirim? Biri bana bunu açıklayabilir mi?
Fortnite'da YouTube'lara gelecek, tamam mı?
Tamam YouTube çekeriz ama biraz
Ama o YouTube bitmeli gerekiyor çünkü.
yes. Oğlum bilgisayar yanıyor.
Anlamaz gerek. Hemen.
Tamam birazdan bilgisayarı dinlendiririm ya. Şimdi arkadaşlar ilerliyorum. O örneği vereceğim. Acaba nasıl bir zombi? Oğlum zombinin kafasına atlamak çok eğlenceli ya.
Ben seviyorum bunu.
Bizim çocuğun akciğerleri bitti. Şöyle alevli yumurta falan filan.
Falan filan.
Interminal.
Şey gibi uçtum. Kuş sürüsü gibi uçtum.
Tamam. Oğlum bu ne ya? Ninja kaplumbağa mısın sen? Ninja kaplumbağa.
Kafası koptu.
Ninja kaplumbağa ya. Altta pizza yiyor. Geliyor bize atar gider yapıyor. Ben anlamadım ki.
Bir de içinde su çıkmış.
Fortnite oynamadan önce şey düşünüyordum işte, Fortnite velet oyundur falan. O RP yapıyordum, sonra velet olduğumu fark ettim.
Hayatım
Hayır hayır. Alakası yok.
bana
Hayır bir tamam, bir sus, tamam oğlum bir sus. Ben konuşurken sen niye konuşuyorsun? Biraderim sen sıkıntılı mısın? Ay ay ay. Gagasına tükürdüğümüne bak. Sen istiyor duş. Ben şunu alıp kaçarım. Abi o nasıl bir zombi? Müptezel zombi. Bir bırakın beni bak. Beni bırakmazsanız size kötü şeyler yapacağım.
Bak abi arkadaşlarımızın kafasını kopardım. Ama Fortnite'ın hala o yapı mekaniğinden nefret ediyorum ya. O iğrenç mekanik. Bak yine ninja kaplumbağalık yapıyor ya. Gel de kafanı ezeyim. Al. O mekaniğini hala sevemiyorum yani. Ya PUBG mi daha iyi Fortnite mi derseniz de orta.
Angels know.
Eybiniz olunca ikisi de iyi oluyor ya. İkisi de eğlenceli geliyor falan. Şimdi girelim içeri.
Ah, Crane, come in, come in.
Hey Crane gel gel, senden istediğim örneği alabilir miyim?
Did you get the samples I asked for?
Al. Allah'tan 5 tane istemedi, tamam.
Excellent, excellent.
Abi işte.
I was just telling Dr.
Bahsediyorum.
Camden about you.
Hello, Mr. Crane. Glad to have you working with us.
Merhaba Bay Crane.
You sound like an impressive individual.
Bizimle çalışırsa sevindim. Son derece etkileyici birine benziyor.
Interesting stuff what passes for blood in this creature.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Götümde kurt var yani. Etkileyici biri değilim.
Photosensitive. Quite deadly if used on a weapon, I'd wager.
İlginç.
But I digress. My last bit of reagent here, and a reserve vial of...
Son.
Oh my word.
Bak şey diyor. Aman Allah'ım bu doku değiştirmiş virüs testi dokusu sonuç verdi.
This tissue, it's testing positive for the recombined virus.
Camden bu ne demek biliyor musun?
Camden, do you know what this means?
The meat experiment worked.
When I dosed the meat samples with the altered strain, it's had an effect.
Evet.
This could explain all the different mutations. But I can't.
Çok güçlü diyor.
Camden could.
Demek ki bundan ileride silahlar yapacağız.
He has the equipment, but we have no way to get the research to him.
Hayır abi.
Well, you can talk to him on the radio. Why not share the info that way?
There's too much data, Crane.
Abi sıkı bak sıkı.
It would take years. We'd both be dead and gone before he finished.
Water, water everywhere, and not a drop to drink.
Yıllar alır. Bitirmeyeyim. İkimiz de. Her yer deniz, bir damla su içemiyor.
What if I delivered this stuff to you, Dr.
Siz bunları biz size getirsem nasıl olur?
Camden? By hand? The data and the tissue samples both.
Doktor Camden hem veriyi hem de doku örneklerini nereden?
Crane, getting from there to here would be insanely dangerous.
Crane oradan buraya gelmek aklına olmayacak kadar tehlikeli.
Yeah, but it could mean a cure, right?
Evet, tedavisi sağlayabilir.
You don't know how much this means, dear boy.
Bana hepimize ne kadar büyük bir iyilikte bulunduğunu anlatamam evladım.
To me, to all of us.
İyilik yapmıyorum.
I'll contact you when everything's
Götümde kurt var.
Ne götüne koymam.
ready. You must go now.
Çok iş. Tamam yaparım yaparım.
Much to do.
Çünkü karakter aptal.
Much to do.
Abi muhtemelen ileride rakip bak. Muhtemelen ileride rakip de şeyler olacak böyle. Bu şeyi kullanan insanlar olacak. İşte bununla kılıç falan bir şeyler, kılıçlar bir şeyler yapacaklar.
Crane, you there? Omar and I went to blow up that nest.
Wait, you what?
Ne ya?
Fucking hell, Rahim, that was my job!
Hani ben yapacaktım lan, kıskanç pezevenk.
Oh, because you're more qualified to handle explosives than I am. You're just a goddamn tourist.
Turistin diyor ya, annen turist.
But listen, we messed up.
Allah'ım yarabbim ya. Yediremedi.
All right, what happened? Where are you?
We're on the overpass, and it's all going to shit.
Yediremedi piç ya.
Listen, head to the train yard. Find a place to hide. I'm on my way.
Aa, bizim çocuğu tokatlıyorlar. Dur. Özür dilerim.
Rahim! Rahim!
Oğlum bizim çocuğu orada yiyecekler. Ben koşar.
Brecken. Brecken, do you copy?
Duyuyor musun?
Yeah, I copy. What is it?
Evet duyuyorum hemen. Ne var?
I'm on my way to get Rahim.
Abi Rahim'in
He's here in the tower.
biraz nah alacağız gibime geliyor ama neyse.
No, he's not. He and Omar went to blow that nest, and now they're in trouble.
Say, what?
Allah'ım! Ay beyin yok ya.
Well, look, I stole them from Rais.
Allah'ım ya.
Jesus Christ.
I'm close.
Şu an var ya kendime şu şey o
I'll get them to safety, Brecken.
You damn well better. You save him, you hear me?
Allah'ım ya Rabbim ya.
You save him so I can kick his fucking ass.
Bak içeri girsin.
Does Jade know about this?
Sıkıntı yok. Kardeşim de yanımda zaten.
No, she doesn't.
Onda bir sıkıntı yok, tamam. Ben ona bir şey demiyorum.
God's sake, don't tell her.
Ama söyleme ya bak.
She'll go out looking. And I don't need her getting herself killed too.
Bir şey söylüyorsun. İşte diyorsun ki işte buraya tırmanma diyorsun. Yüzüne bakarak yapma, tırmanınca insana dokunuyor, tamam mı? Bak elim ayağım titriyor şu an. Titriyor, bak bak bak. Bak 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 bak. Tabii tabii.
Elini ayağım mı?
Bizim çocuğu bulmam lazım, yoksa bizim çocuğun götünü ısıracaklar. Şöyle hızlı olalım.
Bir gün bir gün düştü.
Oğlum o kadar zombi öldürdüm. Bir seviye versene bana oyun ya. Ya ama kardeş. Ya alta bak, yemin ederim alta bastım. Aa, öldü.
Nasıl öldü?
Çocuk üst geçitte. Dur, üst geçitte çıkmam lazım. Çocuk üst geçitte, ben alt geçitteyim. Espri anladınız mı? Hani ya niye ben ışık tuzağını açamıyorum? Ben sen değilim.
Tamam, biz de ben
Hani safe'ti lan burası? Dışarı.